Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Antep yöresine ait yuvarlama yapacağız. Biz Kırşehirlilerde de tuvalak köftesi diyoruz. Gördüğünüz gibi makinamızın içinde, bugün evimdeyim tabii gördüğünüz gibi. Bugün işimiz yok. Evimde çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi makinamızın içerisinde 1,5 kilo kıymamız var. Sadece kıyma. Şimdi içerisine 2 büyük baş soğanımızı gördüğünüz gibi püre haline getirdik. Onu ekliyoruz. Tamamen organik ve el yapımı olan kendi salçamdan ekliyorum 2 yemek kaşığı. 3 adet yumurtamız var. 1 yemek kaşığı nane, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı tatlı toz kırmızı biber, 1 yemek kaşığı da karabiberimiz var. Bunları da ekliyoruz. 1 su bardağı ince bulgurumuz var. 1,5 kiloya ben sadece 1 su bardağı bulgur ekliyorum. Daha fazla eklemiyorum. Hem daha lezzetli oluyor hem daha çok kıyma kullanmak için kıymamızı çok az yağlı olması gerekiyor ve makinamızı öncelikle düşük devirde bir çalıştırıyoruz. Bunu elle de yoğurabilirsiniz. Ben sadece ön karışımını makinede yapmak istedim. Bulgurunu hiçbir şekilde ıslatmadan koyuyorsunuz. Zaten soğanın suyuyla kendisi ıslanıp şişiyor. Kenarlarını toparlayarak tamamının karışmasını sağlıyorum. En son aşamada zaten leğene alıp yoğuracağız. Yuvarlama kısmını ben tamamen elle yoğuruyorum. Hiçbir şekilde bunların makine aparatları var tabii ki, yuvarlama aparatları. Ben makine kullanmıyorum. Elde her şeyin lezzetli olduğuna inanıyorum. Sizler de belki çok fazla yapmayabilirsiniz ama evlerinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Özellikle yağsız kıyma kullanmanızı tavsiye ederim. Köftelerinizin dağılmaması için.
Evimde yaptığım birçok ürünü ben sipariş usulüyle de yapıyorum. Kiloluk paketlerde paketleyip isteyen arkadaşlara o şekilde de teslimatını yapıyorum. Donmuş şekilde. Evet, burada gördüğünüz gibi bir su bardağından bir parmak eksik unumuz var. Yavaş yavaş onu da ekleyeceğiz. Bu tamamen tutturmak için, başka herhangi bir amaçla kullanılmıyor. Çok fazla un da eklemeyin, çok fazla bulgur da eklemeyin. Ortalama 1,5 kilo kıymadan kattığımız malzemelerle birlikte sadece 2 kiloya yakın yuvarlama çıkıyor. Yani bunu illa da ben daha fazla çıksın isterim diyorsanız bulgurunu çoğaltabilirsiniz. Bu da tabii ki orijinalinin lezzetini vermeyecektir. Yaklaşık 45 dakika yoğrulması gerekiyor bunun. Gördüğünüz gibi kıymanın tamamen kendisi, çok az bulgur ve un var içerisinde bağlayıcı olarak. Şimdi ben makinemi durdurup size ön aşamada yapılışını da göstereceğim. Evet, tabii ki elimizle yapacağız. Makinamızdan kıymamızı çıkartalım. Soğanları robottan neden geçiriyorum? Soğanların köfteler çok küçük ve yuvarlak oldukları için taneli soğanla yuvarlayamazsınız. O yüzden bütün lezzetinin içinde kalması için soğanı ve suyunu birlikte kullanıyorum. Başka hiçbir şekilde su ya da herhangi bir malzeme kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha yoğrulması gerekiyor elbette ki. Bulgurun kendi kendine şişmesi için. Ben şimdi size şöyle biraz alıp hemen yuvarlanışını göstereceğim. Hiçbir şekilde unun içine atmıyoruz. Bakın şu şekilde minnak minnak parçalar bırakacağız. Ne kadar ufak yaparsanız o kadar güzel olur. Ben size hemen bir yuvarlanışını göstereyim.
Bakın bu şekilde yuvarlayacağız. Tamamen gördüğünüz gibi etten oluşuyor. Bu şekilde. Ben burada dondurulmuşunu daha önceden hazırladım. Bu şekilde hazırlıyorum, donduruyorum, paketleyip siz arkadaşlarımıza teslim ediyoruz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun.